Çocuklar hadi koş Berat tramboline. Koş. Efendim Hamza. Basket at bakalım trambolinde. Ali sen de gel. Bak burada eğleniyoruz, koş. Ali'cim neredesin? Ali buradan mı geliyorsun? Ama buradan olmaz, merdivenden gel. Oo Berat nereye tırmandın? Aferin sana. Canım. Hamza sen orada ne yapıyorsun? Basket, aferin sana. Ali hadi at kendini içeri. Ben de zıplayacağım sizinle birlikte. Oo Berat'a bakın. Canım sakın Nisanur'un üstüne düşme abisi. Berat dikkat et, hoplarken ayağın kırılır. Hoplama sakın. İn aşağıya, çok tehlikeli yerdesin Berat. Ha? Tamam, tramboline. Dikkatli ol bakalım. 2, 1. Oo, bir yerin acıdı mı? İyi miydi? Evet. Aha, en sevdiğiniz şarkı. Ali Hamza koş. Gönlüm üşüyor. Ben de zıplayabilir miyim? Hadi bakalım kim basket atabilecek? Ali basket at oğlum. Efendim hadi koş. 3, 2, 1 koş zıplayalım. Geliyorum. Ay düşecektim. <laughs> At bakalım. At. Aferin. Ali burada mı zıplamak istiyorsun? Kum havuzuna mı gireceksin? Tamam birazdan gireceğiz. Kum havuzu da var burada. Oraya da gireceğiz. Ama birazdan gel, şimdi değil, abinlerle birlikte. Geldim size, geldim sizdeyim. Canım. Aa takılmış, gidin onu oradan alın. Berat'cığım yine tırmanıyor. Ama en tepeye tırmanma çok tehlikeliydi bence. Aferin Hamza sana. At bakalım onu bana. O kaya mı taş mı top mu ne o? Sünger. Burası çok var, burada çok var. Helal olsun sana. <laughs> Bak yine çıktı Berat. Ali, efendim canım. Evet. Hadi kayın. Ay ben burada duramıyorum ki. Burası çok kaygan. Aferin Ali sana. Zıplayın hadi.
Canım zıpla bakalım. Aferin sana. <laughs> Çok keyifli. Bak Berat yine çıkmış. Berat öyle yapma, bir yerin acıyacak. Bence buradan Berat'ın ayağı kırılır. Sizce kırılır mı? Evet. Bakıyorum. Hop oley. Az kalmıştı Hamza. Hadi in aşağıya. Anne görmeden in bence. <laughs> Görevliler de görmesin. Aferin sana. Yavaş yavaş in Berat, acele etme. Korkuyorsan buradan geri gel. Buradan geri gel korkuyorsan. Evet geri gel. Düz dön. Arkanı dön. Buradan in. Tırman. Bir saniye Berat, aşağı indirmeliyim Hamza. Aferin sana, süper. Şimdi ters dönüp buradan aşağı in. Hayır hayır, ters dön, tırmanarak in. Çünkü oradan zıplarsan da ayağın kırılabilir. Aferin sana. Çünkü çok yüksek burası. En az 4 metre var. Aferin Berat'a. Koş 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 koş. Aferin oğluma. Ay evet ama az önce çok iyi oldu zaten. Aferin sana Ali Kuş, sen de git abinlerin yanına. Çocuklar ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum artık. Görüşmek üzere. Görüşürüz.